Teknesiyle tuttuğu balıklarla rıhtımdaki kedileri besliyor. Tekirdağ'da yaşayan işçi emeklisi altmış dört yaşındaki İhsan Saygı, teknesiyle denize açılıp avladığı balıkların bir kısmıyla rıhtımda kendisini bekleyen kedileri besliyor.
iki bin yılından beri bu limandayım. Ama iki buçuk senedir te-, bu tekne amatör olarak benim. Normal profesyonel olarak da, e, ağ balıkçılarına da gidiyorum arkadaşların yanında. Her gün denize şu anda Çapari'ye, yani İstavrit'e gidiyoruz. E, mümkün olduğu kadar tutup kooperatife veriyoruz ama kedilerin de nevalesini hemen hemen yarım kiloya yakın, bir kiloya yakın sürekli onlara da her seferinde getirip veriyorum. Hepsi alışıklar zaten. Onlarsız olmuyor zaten. Valla dünyanın en güzel şeylerinden biri. Yani mutlu oluyoruz. Ben biraz daha çok onlar için de ayrıyetten biraz daha duruyorum. Onların çünkü bizim, e, onlar için balıklar ufak olduğu için biraz daha kıyıda tutuyorum onları.
Süleymanpaşa'da bulunan balıkçı arkadaşlarımız, Allah onlardan razı olsun. Ee, burada bulunan kedilerimizi e, bugüne kadar hiç aç bırakmadılar. Her e, balıktan gelen balıkçı arkadaşlarımız e, her biri üçer tane beşer tane kedilerimize veriyorlar.